Car bir televizyonlarda gürültü kopuyor. İşte CHP Facebook'u kapatmak istiyor. <laughs> Şimdi çağımız imaj çağı. Bir cümle atıyorsun ortaya yapışıyor. Facebook'u kapatmak istiyor diyor mesela.
İstiyor mu Nuh Gönültaş?
Bilmiyorum o konunun
Ben bu olayı
Ama bakıyoruz mahkeme
aslını ben.
Bir dakika, Nuh Gönültaş
kararı öyle değil.
Biliyorsa Nuh söylesin.
öyle mi değil mi?
Vimeo'yu kapattıran da, Vimeo.com'u kapattıran da, o da bir video sitesiydi. CHP'lilerdi yani.
Facebook'u da mı değil?
Facebook'u da kapattırmak istiyorlar. Fakat burada çok bir anlaşılmaz bir durum var. Facebook'ta yer alan bir görüntü ya da bir
Grup.
grubun genel başkanla ilgili ciddi iddiaları var. Yani olumsuz anlamda iddiaları var. Onu söylemeyeyim nasıl olduğunu.
Hakaretler var.
Hakaretler var.
Hakaret var canım yani.
Mahkemeye başvuruluyor. Mahkeme diyor ki bunu kapatın. Yani o bölümü kapatın.
Evet.
Ama onu kapatamazsanız bütün Facebook'u kapatın. Şimdi bu Telekom Başkanlığı tarafından böyle.
Ama tam öyle değil. Onun sanki CHP'nin isteği öyle algılanıyor.
Hayır, CHP'nin mahkemeye talebi bu. Mahkemede bu şekilde karar veriyor.
Bu.
Fakat bu karar Telekom İletişim Başkanlığı tarafından uygulanmıyor diyorlar CHP'liler.
Evet.
O da diyor ki biz bunu bu şekilde uygulayamayız diyor.
Yani çok zorlama var bana göre.
Yani.
İşte ama bana çok bakın. 22 milyon kullanıcısı varsa yani bir parti kafayı yani ne kadar kafayı yese bu kadar yemez diyorum ben.
Aslında ben bir şey söyleyeyim mi? Hayır hayır, şöyle bir beceriksizlik, yine bir beceriksizlik var burada.
Böyle ama yani.
Bence de.
Evet.
Yani CHP Facebook'u falan kapatmak istemiyor.
Tabii.
Avukatın şeyi bilmemesinden.
Tabii tekniği bilmiyor.
Tekniği bilmemesinden.
Yani sen öyle bir taleple gidersen
Yani
Ya böyle bir şey zaten
Facebook'un içindeki o grubu kapatmak mümkün olmadığı için senin talebin Facebook'un tümünü
Sonuçlarına da katlanırsın.
tümünü kapatmaya algılanabilir.
kapatmak şeklinde algılanıyor. Yani CHP'lerin bunu bilmemesi.
Şimdi burada bu belden aşağı oluyor o zaman. Yani
zaten
İşte yani hep gollük ortaları kendileri kendilerine atıyorlar.
ama yani şimdi bir şey diyeceğim, bu gollük ortalama güzel de yani bugünkü hükümetin icraatı içinde de YouTube kapandı. Yani hepsi
ama şimdi YouTube hakkında ben YouTube kapatılmasın.
Tabii canım, onları da eleştiriyoruz.
Bunu öncelikle söyleyeyim.
tamam.
Ancak şeyin söylediği de doğru. Ulaştırma Bakanımızın söylediği de doğru. YouTube Türkiye'yi muhatap almıyor. Burada ticaret yapıyor. Burada insanlar YouTube'a reklam veriyor.
Hiç kimseyi almıyorlar ki yani. O ayrı bir sorun.
Hayır, bütün dünyada büyük ülkelerde bunlar yapıyorlar.
O ayrı bir tartışma konusu da.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Yani evet.
Bakanın söylediği şu. YouTube Türkiye'den kazanıyor mu? Kazanıyor. Niye bunun vergisini vermiyor? Niye burada büro açmıyor? Niye?
Google'da da oldu aynı şey. Google'da da bir sürü şey galiba kullanamıyoruz.
Aynı şey. O da YouTube Google'ın zaten.
Ben tam anlamıyorum ama.
YouTube Google'ın zaten. Dolayısıyla Türkiye'de kurumsallaşmasını istiyor.
O zaman şöyle mi diyelim? Abant'ta CHP şu iki konuyu tartışsın. Bir, seçimlerde oy kullanma meselesi.
Evet. Ya çok önemli.
İki, Facebook nedir, nasıl kapanır <laughs> gibi böyle bir takım şeyler tartışması lazım yani.
Ya tabii bence bakın bir şey diyeceğim. Bunlara yani ben hiç gülmüyorum. Hani espri olarak.
Ben de espri olarak söylemiyorum.
Hayır yani tamam.
Gerçekten.
Diyorum ki yani basit gibi geliyor. Hayır kardeşim aman tanrım Facebook'u koy önüne.
Tabii.
Ben burada bir defa bir hata yok. Çünkü neden bakın ben şaşırdım. Siz şaşırdınız mı bilmiyorum ama 22 milyonu duyup dünya dördüncüsü ya.
Bir de türban konusunda kadın
Doğru doğru.
Ben Türkiye'de 22 milyon kişi internete giriyor mu girmiyor mu daha hayal
milletvekillerini ikna et.
Arkadaşlar çalışsın.
etmiyorum. Mesela benim Facebook'um yok ama demek ki benim dışında
Bir arkadaşlar çalışsın lafı var değil mi? O nedir o? Kemal Kılıçdaroğlu sürekli arkadaşlar çalışıyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazandırdığı bir laf.
Belki Abant'ta bütün o çalışmaların sonucunu alacağız.
işte onu yapsın, otursun onu koysun, YouTube'u nasıl açarızı koysun ama mesela şimdi YouTube'da niye kapatıldı? E kardeşim şimdi şu da bir kötü. O önüne gelen oraya bir şey atıyor.
Şimdi
YouTube'un merkezi bilmiyor ki. Mesela Atatürk'le ilgili gerçekten çok iğrenç şeyler var. Ama YouTube'un merkezi bunu bilemez ki.
bakın şimdi siz o örnekleri kaldırtabilirsiniz.
Oradaki bir tane tıfıl bir olan işte görüyoruz.
İçindeki o kötü örnekleri.
İşte beceremezler.
Bunu izleyiciler de yapabilir bunu. Yani diğer YouTube kullanıcıları da o şeyi şikayet ederek YouTube'un merkezine. Ama siz bunu devlet kanalıyla, hakim kanalıyla yapmaya çalıştığınızda evet.
Bizim eski alışkanlığımızdır o. Yani demek isteniyor ki internet diye bir olgu var. Bu olgunun mantığı, mekanizması bizim devletimizin alışılagelmiş sansür ve denetleme mantığının dışında.
Çok farklı. Hiç. Ayrıca bir şey söyleyeyim.
Yargıya da bunu anlatmak lazım.
Abant'ta bu mantığı öğrensinler.
Ya bir şey daha var. Yaşı 40'ın üzerindeki kimsenin anlayamayacağı bir mantık. Yani biz zorlayıp kendimizi adapte ediyoruz şimdi.
O zaman
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten birçok konu konuştuk. Hepinize çok teşekkürler. Sayın seyirciler.